Dostlar, hepinize 17 Kasım Salı gününden sevgiler, saygılar sunuyorum. Hepinizi çok seviyorum. Şimdi biliyorsunuz her salı eril dişil açılımı yapacağız. Kendinizi ona göre ayarlayın sevgili dostlarım. Ben eril açılımına kırmızıyı seçeceğim. Dişil açılımına da sıklamen rengi olanı seçeceğim. Ve melek kartlarıyla destek vermek istiyorum. Bakalım neler çıkacak, neler. İnşallah sizin hayrınıza ve bütünün hayrına olmak üzere güzel yorumlarla karşınızda olacağız. Eril ve dişil. Bakalım ikili açılımları kendinize göre yorumlayın. Neler oluyor, neler bitiyor. Bakalım sizin hayrınıza ve bütünün hayrına olmak üzere ben mesajları teker teker okumaya çalışacağım sevgili dostlarım. Umalım ki her şey gönlünüzce olsun. Sıkıldığımız anda, üzüldüğümüz anda mutlaka duaya sarılalım. İkili ilişkilerimiz şifalanması mı gerekiyor, açmaza mı girdi? Mutlaka zikir matiğimiz, tesbihimiz olsun yanımızda. Yani zikir çekerekten beynin teta dalgasını harekete geçiriyoruz. Ve beyin rahatlıyor, alt beyin rahatlıyor ve doğruyla yanlışın olmadığı, sadece melekut aleminin olduğu o sisteme giriş yapabiliyorsunuz. Sadece ikili ilişkilerde değil, her türlü konuda zikir çekebilir, dua edebilirsiniz. Mesela ikili ilişkilerin şifalanması için, sevgi enerjisi için sevgili dostlarım. Ya Musavvir esmasını 336 kere çekmenize çok büyük fayda var. Ya Muit, yani artık böyle ayrılıklar olmuş, bir süre geçmiş arasından Ya Muit esmasını çekerek gene ikili ilişkilerinizi şifalandırabilirsiniz sevgili dostlarım. Geçiyorum şimdi eril dişil enerjisine. Bakalım eril ne durumda, dişil ne durumda? Bunları bir bir irdelemeye çalışacağım. Şöyle beni görmeseniz de olur ya. Şurayı bir açayım şöyle. Önemli olan sizin duygularınızın, düşüncelerinizin neler olduğu. Bakalım neler bekliyor sizi sevgili dostlarım. İyice karıştırıyorum. Bütünün hayrına ve sizin hayrınıza olmak üzere. Evet. Fırlayanı alıyorum. Eril ne durumda? Bakın.
Ben karma alıyorum sevgili dostlarım. Karışık alıyorum. Bazen alttan, bazen ortadan. Şimdi eril dişil durumunda şöyle gözüküyor mu? Eril dişil durumunda bir restler çekilmiş, bir rest çekme olmuş. Tam her şey güzel giderken bir güç savaşı olmuş aranızda ve başlangıç yapmak istemişsiniz. Yeniden bir döngü yaratmak istemişsiniz ama maalesef ki bu işler olmamış. Adeta yani bu dönem enerji sizin böyle özellikle eril üzerindeki enerji böyle dengede durmakta zorlanma ve olduğu yerde sayma şeklinde olmuş. Biraz ilişkinin ömrünü uzatmaya çalışmışsa da olmamış. Eril para kazancı peşinde, para kazanma olayı olmuş mu? İşte günü kurtarmış. O aşktan çok parayı düşünmüş bu ara. Kendine yatırım yapmış. Şu anda hani parayı kazanmış mı? Yani biraz işte biraz yeni başlangıçlar yapmış, yeni yollar denemiş ama şu anda depresyonda gözüküyor. Şu anda üzgün gözüküyor sevgili dostlarım. Hani eril şu anda çok da iyi durumda değil. Genel durumu bu şekilde. İşini düşünüyor, çevresini düşünüyor, işte yapmam gerekeni düşünüyor. Sen onu arıyorsun, telefon ediyorsun sevgili dişil. Telefon ediyorsun. <laughs> Ne yapmaya çalışıyorsun? Ya seni engellemiş ya da artık seninle konuşmak istemiyor. Engel koyanlara özellikle tepkim çok büyük. Engel koyan insanı bir daha aramayın sevgili dostlarım. Bu çok ayıp bir şeydir. Bir kadını çok büyük bir aşağılamadır. Özellikle bir erkek engel koyuyorsa lütfen aramayın. Bu onursuzluğu, bu gurursuzluğu yapmayın sevgili dostlarım. Onu söyleyebilirim. Ve geliyorum dişil ne durumda onu sorgulamaya. Evet. Dişil normal sosyal hayatında aktivitelerine devam ediyor. Fakat bu ayrılığın arkasından kendini çok yoksul, çok kimsesiz ve çok çaresiz hissetmiş. Dişilin durumu çok iyi değil. Yalnız hissediyor kendini, korkuları var, korkularını yenemiyor. Sıkıntı üzerine sıkıntı yaşıyor, üzüntü üzerine üzüntü yaşıyor. Ama şu anda kendisini korumaya almış, böyle nostaljik takılıyor. İşte ailesinin yanında olabilir, dostlarının yanında olabilir. Bir nostalji, işte geçmişle avunuyor. Keşke diyor olmasaydı. Dişil bir yer değişimi de düşünüyor sevgili dostlarım. Bir yer değişimi de düşünüyor. Genel durumu bu. Yer değişimini yapacak mı? Yapacak.
Yani böyle belki bir mahallesini bile değiştirebilir, evini bile değiştirebilir. O bile onu biraz rahatlatacak. Ama şu anda tamam, hani kan kustum, kızılcık şerbeti içtim modunda. Sıkıntı var. Öfke var. Durduk yere ilişki neden bitti? Neden beni engelledi? İşte ben telefon ediyorum. Neden telefonlarıma cevap verilmiyor? Neden beni aramıyor? Neden sormuyor? Neden soruşturmuyor gibi konular çok gündemde onun için. Bakalım sevgili dostlarım, Eril. Eril'in iç dünyasında neler oluyor? İç dünyasında ne? Dış dünyası böyle. Hani etraf bile biliyor bunun depresyonda olduğunu. İç dünyası ne durumda? Onu bir irdelemeye çalışacağım. İç dünyada neler var sevgili Eril? Bakalım. İç dünyası da pek farklı değil sevgili dostlarım. Yani bakın, iç dünyasında da aynı şeyler. Bakın dışarıda gösterdiği yüzü de kupa kralı ve imparator. Aslında birbirlerine nasıl <laughs> benziyorlar görüyor musun? Dışarıda da içeride de eril bir durağanlık döneminde. Ben diyor gelirse, ararsa, sorarsa kayıtsızım. Ben ilgilenmiyorum. Ne yaparsa yapsın. İç dünyasında da işte annesinin bulduğu bir kız. Yani bilinçaltında hep ailesinin beğendiği, sosyal onay gördüğü bir kız yatıyor. Bilinçaltına kadar girmiş bunun annesi. Çok baskın bir aile. Çok tutucu, çok dar görüşlü, muhafazakar bir aile. Ve bu insanın bilinçaltına kadar gitmiş. Ve rüyalarında hep yenildiğini ve yalnız kaldığını görüyor. Rüyalarında kabuslar görüyor. Bunun sıkıntısının sebebi de yani ilişkilerden ziyade ilişkiye maddi olayları katması. Bu eril biraz gözü havada, yani mevki sahibi olmayı seviyor, para sahibi olmayı seviyor, sosyal statüsü yüksek bir kızla evlenmek istiyor. Bakalım dişilin durumu ne durumda? Aslında dişil çok parlak bir yapıda, gösterişli bir hanım ama istese o da çok güzel paralar kazanabilirmiş. İstese o da çok zengin birisiyle beraberlik olabilirmiş. Ama aşk kadını, aşk kadını, onu söyleyeyim, duygusal bir kadın. Ve bu erkeğin engellemesi dişili yüreğinden vurmuş. Dişilin iç dünyasında neler var? Görüyor musunuz? Dişilin iç dünyasında neler var? Bakın, aşk var. Venüs'ü görüyor musun? Aşk. İyice bak. Dişil aslında malı, mülkü bir yana bırakmış. Benim gönlüm zengin diyor. Benim gönlüm zengin, ben aşk kadınıyım ve aşkı giyinen bir kadınım. Aşkı giyinen birisiyim ve ben aşkı yıldızlarda bile ararım ve önüme bereket sunuldu. Arkamda zenginlik vardı ama ben aşkı tercih ettim. Oldu mu diyor dişil. Bilinçaltında olmadı. Yıkım oldu.
Ve beni engelledi her yerden. Ben artık onunla ulaşamıyorum. Ona ulaşamıyorum. Benim dışımda her kadını tercih etti. Fakat benim aşkımı reddetti. Dişil bilinçaltında bir hayli kinlenmiş. Bir hayli kinlenmiş sevgili dostlarım. Ve şu anda diyor ki ben mantığımı kullanacağım, ben aşkımı kullanacağım. Mantığımla aşkımı bir araya getireceğim. Bundan sonra hem çalışacağım hem de mantık evliliği yapacağım. Buna karar vermiş, bilinçaltına yerleştirmiş, kodlamış ve bu tohumları ekmiş sevgili dostlarım. Ve çalışkan, eğitimli, yakışıklı, karizmatik birisiyle diyor evliliğe hazırım. Bu kodlamayı yapmış. Henüz karşılaşmış mı bununla? Hayır. Ama bu bilinçaltına tohumu ekmiş ve meleklerin yardımı da, ilahi sistemin yardımı da geliyor sevgili dişil. Sen bir kere bu mantıklı durumu bilinçaltına bu tohumu ektikten sonra bütün evren sana bu insanı getirmek için uğraşacak. Bakalım getirecek mi? Bakalım sürprizi ne olacak Eril'in? Şimdi sürprizlere geçiyoruz. Bakalım sürprizleri neler? Fırlayanı alıyorum. Evet. Sürprizleri neler olacak? Nelerle karşılaşacak daha doğrusu? Ha, parayı kazanıyor mu Eril? Para geliyor. Para gelir dostlarım. Para gelir. Parayı dert etmeyin. Para her halde gelir. Para ası. Tamam, parayı tutuyor. Parayı tutmasıyla beraber hayatının bütün anlamı para oluyor. Ve diyor ki ben dünyayı bile paramla alabilirim. Yani aşkı da alırım, insanların sevgisini de kazanırım. Para her şeydir diyor. Bütün dünyaya sırtını dönüyor. Parayı alıyor. İşleri yoluna giriyor. Sürprizleri var. Çünkü çabalamış, iş için olumlama yapmış. Hani sizinle belki ilişkisi kötüymüş ama insanlarla ilişkisini iyi sürdürmüş. İşine zamanında gitmiş, zamanında gelmiş. Hani tartıya hile katmamış. O anlamda kötü biri değil bu eril. Ama hani sizinle aşka hayır demiş. O anlamda da öyle bir durumu var. Eğer erilsen sevgili dostum işlerin yoluna gidecek. Erkeksen beni izleyen dostum. Ve ama perde arkasında bilmediğin şeyler var. İkili ilişkilerinde eril birisiyle karşılaşacak ama bu kişi onu parası için isteyecek. Bilmediği şey o. Sürprizi kötü bir sürpriz, iyi bir sürpriz değil. Hani Pandora'nın kutusu açılıyor. Ama nasıl açılıyor kutu? Kötü bir sürprizle açılıyor. Perde arkasında bilmediği bu kadın seni paran için seviyor. Tamam, sen eril dişil açılımında ayrılığı yaşattın. Kadını bıraktın gittin, engeli koydun. Başka kadınlara gittin. Pek çok kadına, bir dizi kadına. Birisinde karar kıldın. Bilmediğin şey şu ki o kadın seni paran için seviyor.
Sevgili Eril. Hayatın cilvesi. Bakalım sevgili dişil, senin sürprizin nedir? Bakalım sana neler veriyor sürpriz. İki tane geldi. Alıyorum. Kendini ifade etmekte zorluk çekiyorsun. Tamam. Bazı şeyleri istemişsin. Bu yolda sığ insanlarla da karşılaşacaksın. İşinle ilgili sorunlarla uğraşırken duygusal hayatını biraz askıya almışsın ama telepatik manada yaptığın olumlamalar, yaptığın ritüeller duyulmuş sevgili dişil. Ve 2 aydır süren üzüntülü ve depresyonlu durumun sonuna gelmişsin. Yengeç burcundan, Başak burcundan ya da Balık burcundan, Yengeç, Başak ya da Balık burçlarından birisiyle bir beraberlik kuracaksın ki hem yakışıklı, hem ateşli, hem spor arabası var, hem parası var, ailesinden parası var, kendi kazanıyor, iyi bir üniversite öğrenimi görmüş birisi sürpriz şekilde hayatına giriyor sevgili dişil. Bakalım bu ikili ilişkilerde eril dişil açılımında bu iki insan birbirlerine karşılıklı olarak son sözün ne olarak söyleyecekler. Tamam, erkek başka birini buldu ama perde arkasında bilmediği bir şey var. O kadın onu parası için seviyor. Tamam, dişil ne yaptı? Evrensel akışa mesaj gönderdi. Telepatik manada evrene dedi ki ben bu hayat yolunda ilerliyorum ve ben duygusal hayatımı şifalandıracağım. Erkekler bana güç gösterisinde bulunuyor ama ben gücümü onlarla eşit hale getireceğim. Hayatında birisini çekti. Bakalım onlar birbirlerine bir yıl, 2 yıl sonra karşılaştıklarında neler söylüyorlar. Erkek neler yaşamış bakalım. Birkaç yıl sonra görüşürüz onlarla. Ben zaten bu videoyu zamansız çekiyorum. 17 Kasım'da çekiyorsam 17 Kasım tarihine göre değil. İsterseniz 20 yıl sonrasına göre yorumlayabilirsiniz. Ben ölüp gidiyormuşum. Benim videolarım seyrediliyormuş. 50 yıl sonra, 100 yıl sonra. Bilemiyorum. Koronadan dolayı bu kadar nüfusu kalırsa bilemem yani. <laughs> İnşallah yeneriz ya. Ben de bugün şaka dönemi. Eril bakayım ne diyor. Aa, bak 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 Eril neler söylüyor, bak bak neler söylüyor, neler söylüyor, neler söylüyor. Bak dişil neler söylüyor bakalım. Yıllar sonra bir araya geldi bu eril ve dişil. Bakalım birbirlerine neler söyleyebilirler sevgili dostlarım. Bakalım.
Dişil diyor ki ben diyor senin kalp hırsızı olduğunu biliyordum. Ben seni çoktan unuttum diyor. O günler geride kaldı. Ben artık işimdeyim, ailemdeyim, yuvamdayım diyor. Ve erkek diyor ki ben seni bir ara çok sevmiştim, çok güvenmiştim ama aramıza zaman girdi. Aramıza birileri girdi. Aramıza başka bir kadın girdi. Ya da ben diyor daha eğitimli bir kadın istedim. Daha yüreğimi hoplatan bir kadın istedim. Ve inan diyor kaybettim diyor. Gerçekten eril şu anda evli olabilir, birlikte olabilir, kavgalı ve mahkemelik. Ben diyor boşandığım ve birlikte olduğum insanla yıllar sonra karşılaştıklarına söyledikleri söz şu. Ben diyor mutluluğu bulamadım. Seni çok sevmiştim ama kaderde ayrılık varmış. Eril hala kuyruğunu dik tutma derdinde. Yani kendi hatası olduğunu kabul etmiyor. Ama gönlüme söz geçiremedim. Ve bana layık olmayan bir kadınla dünya evine girdim. Dengesiz bir kadın ve çocuklarımızın da olmasına rağmen mutlu bir beraberlik sürdürmedim. Hala para kazanıyorum, işimdeyim, işimi kurtarmaya çalışıyorum, yokluk yüzü görmedim. O anlamda iyiyim. Ama mutluluk anlamında, başarı anlamında yani mutluluğu yakalayamadım. Günübirlik birlikteliklerle, kısa dönem ilişkilerle kendime yön vermeye çalışıyorum. Ben evlilikten boşandım. Şu anda tek yaşıyorum. Dünyada istediğim yere gidiyorum, istediğim yere geliyorum. Mevkim var, param var, özgürlüğüm var ama kalıcı bir ilişkim yok. Kader böyleymiş diyor. Sen de diyorsun ki tamam ben de biraz depresyon geçirdim. Hani ikili ilişkilerde ben de sorun yaşadım. Fakat evlendiğim insan, beraber yola çıktığım insan güçlüydü, güçlü bir karakterdi. Kova olabilir, aslan olabilir dediğim gibi işte başak, balık ya da yengeç de olabilir. Yani bu burçlardan olanlar dikkat edin. İlişkileriniz çok güzel yerlere gelecek sevgili dostlarım. Ve ben şu anda yaşamın büyüsünü tadıyorum. Çocuğum var, mutluyum ve her yönden destekleniyorum diyor. Yıllar sonra karşılaştıklarında birbirlerine söyleyecekleri sözler bunlar oluyor. Ya da söz olmasa bile toplumsal anlamda birbirlerinden aldıkları haberler bu yönde olacak. Bakalım melekler ne diyor eril için ve dişil için. Evet.
Eril için ne diyor? Eril elinden geleni yapmış fakat gönlüne söz geçirememiş gözüküyor. Eril ilahi sistemi çiğnemiş. Bakın, eril ilahi sistemi çiğnemiş. Ve bu da bir sıkıntılı durum yaratmış sevgili dostlarım. Ve eril tamam, her şeyim yolunda, dengeyi sağlamaya çalışıyorum ama beni üzen diyor eril. Boşandım, çocuğum var. Yıllar sonra meleklerden gelen mesajlar. Yani aslında erilin yuva kurmaya çalıştığını ama aradığı aşkı egosu yüzünden kaybettiğini gösteriyor. Dişile baktığımızda dişil de yavrularına çok düşkün. Bir yuvası var, sadık bir eşi var. Ve aynı zamanda su kenarında bir evde yaşıyor. Ve mutlu ve mesut gözüküyor. Yeni çevre, yeni insanlar ve dünyaya katabildiği kadar iyilik ve barış katıyor. Sevabını kazanıyor, güzelliği kazanıyor. Eril dişil açılımında durum buydu sevgili dostlarım. Zamansız çektiğim bir videoydu. İsteyen istediği zaman bu videoyu kendine göre yorumlayabilir. Önemli olan hayırlara vesile olması, insanların yüreğine dokunabildiysem ne mutlu. Belki bazı zaman Zülfiyar'e dokunabiliriz. Affola, affola. Hepinizi çok seviyorum. Ben astrolog ve spiritüel danışman Medyum Canan Canoğlu. 0546 481 35 06'dan bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, dostça kalın. Hepinizi çok seviyorum.